Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir online soccer manager videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öyle bomba gibi yepyeni bir OSM videosuyla sizlerleyim. Sizler de oyun arkadaşlar bedavaya videonun altındaki linkten tabletlerinize, telefonlarınıza indirebilirsiniz. Oyun bedava bir oyun arkadaşlar. İndirin, yorumlarda isimlerinizi yazın bakalım. Görmüş olduğunuz gibi boom dedik, oyun ekranımız geldi. Sizlerle sürekli yenilikler yapıyorum. Üstteki linklerde falan sizler de varsınız. Benim ismim de BabuBey68. Beni de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videonun altındaki linkten bedavaya indirebilirsiniz gençler. Geçen bölüm sizlerle birlikte gençler Süper Lig'e yapılan yeni transferlerle bir takım kurduk. Mesut Özil'i falan aldık. Bütün yeni transferleri aldık. Bugün de sizlerle genç geleceğin starlarından bir takım kuracağız arkadaşlar. Haaland olsun, Ansu Fati olsun, Jadon Sancho olsun, böyle çok büyük potansiyel genç starların hepsini alıp bir takım kuracağız. Görmüş olduğunuz gibi ben Almanya'da çocukken ki oynadığım, yaşadığım şehrin takımı Mainz takımını aldım. Ve ligimiz bu şekilde. Ligimizde tabii ki Dortmund var ve bu lige daha hepiniz gelebilirsiniz gençler. Bayern Münih falan var. Arkadaş listesinden falan gelebiliyorsunuz. Şimdi haydi bakalım. Sizlerle şuradan transfer listesi diyeceğiz ve kaşif diyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar tabii ki şu an kırmadığı rekorlar kalmayan, ortalığı karma darma duman yapan Mbappe'yi istiyorum gençler. Sizlerle millet Fransa diyeceğiz. Fransız diyeceğiz. Yaş 25 ve daha genç diyeceğiz. Ve yetenek de gençler 85 üstü diyeceğiz. Bize hemen Mbappe'yi bulacağını düşünüyorum. Haydi bakalım diyoruz ve Kylian Mbappe. Joao Felix'i de buldu geleceğin starlarından ve Rodrigo'yu buldu arkadaşlar. Gençler Mbappe 22 yaşında ve geleceğin bir, hatta geleceğin değil şimdiden dünyanın en iyilerinden biri. Onu mutlaka alıyoruz. Hoş geldin Mbappe. Yine arkadaşlar geleceğin çok büyük starlarından, şu anda zaten geleceğin starı değil, şu an bile star ve gelecekte daha iyi star olacaklardan biri Joao Felix'i de alıyoruz gençler. Boom. Yine gençler geleceğin çok büyük starlarından olan, tarih yazan Ansu Fati istiyorum gençler. Şu an Barcelona'da oynuyor. Tam bir makina. Haydi bakalım Fati'yi alacağız. Şimdi gençler pozisyon forvet diyoruz. Yaş 25-6 diyoruz. Ve ligi arkadaşlar İspanya seçiyoruz. Millete gerek var mı? Ve gençler biz en iyisi şeyi de seçelim. Milliyetini de seçelim arkadaşlar. Çünkü boş arasını istemiyorum. Milliyeti de İspanya kralın İspanyol diyoruz. Başla diyoruz. Ve Ansu Fati'yi istiyoruz. Haydi bakalım. Ander Barrenetxea çıktı gençler. Inigo Cordoba çıktı. Ve Monente Olivia çıktı. Allah Allah, Ansu Fati niye çıkmadı? O zaman gençler şu şekilde bir daha aratmak istiyorum. Eğer yine bulamazsa demek ki Ansu Fati de yok oyunda. Gönder diyoruz. Oyarzabal yok arkadaşlar. Ansu Fati! Sonunda bulduk. Evet, pes etmedik, bulduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 18 yaşında 83 gücünde 22 numara Ansu Fati'yi Barcelona'dan alacağız. Sen de gel diyoruz. Hoş geldin Fati. Şimdi gençler şu şekilde bir aratalım. Ne diyelim biliyor musunuz? Defans diyelim. 25 yaş altı diyelim. Ve 85 üstü diyelim. Yani bir süperstarlar olması lazım. Ara diyeceğiz. Bakalım bize kimleri bulacak. Tanıdık isimler olacak mı? Boom dedik. Trent Alexander-Arnold daha 22 yaşında. Bastık. Alphonso Davies. Geleceğin en büyük starlarından ki şimdi de star. Ve bastık gençler. Skriniar. 26 yaş ama genç değil. Yani arkadaşlar Alphonso Davies'i tabii ki hemen alıyoruz. Geleceğin çok büyük starlarından. Alexander Arnold'u hemen alıyoruz. Geleceğin ve şimdinin süperstarlarından. Ama Skriniar bence 26 yaşıyla kurtarmıyor gençler. Şimdi kaşif diyelim. Yine aynı şekilde orta saha aratalım bakalım. Orta saha diyoruz. 25 yaş altı diyoruz. Ve 85 üstü diyoruz arkadaşlar. Başla bakalım. Bul hocam bize birilerini dedik. Gönder diyorum. Havertz. Aynen makina. Ve Milinkovic Savic artık 25 olmuş. Genç star sayılmaz. Ve Coutinho 28 olmuş gençler. O hayatta sayılmaz. Yani Kai Havertz'ı da alıyoruz arkadaşlar. 85 overall ve 21 yaşında. Yürü be. Sonra gençler bakalım başka 25 yaş altı var mı? Bu sefer forvet diyeceğim. Forvet diyoruz. Yaş 25 altı ve 85 üstü. Bakalım bulabilecek mi? Yoksa oyunda yok mu 85 üstü? Gönder diyorum. Rashford doğru. 23 ile biraz artık genç, geleceğin starlarında zor giriyor gençler ama o da var. Mane 28 çok yaşlı ve Griezmann da çok yaşlı. Rashford'u da alalım o zaman arkadaşlar. 23 yaşıyla hadi zar zor girdin mi diyelim. Ama aslında genç star 18-21 arası ya. Rashford'u da bir dursun bakalım. Gençler kaşif diyorum. Son olarak kaleci arayacağım. Bakalım 85 üstü kaleci var mı? 80 güçlü. 25 diyelim.
Kaleci diyelim. 85 overall diyelim. Kaleci ve 25 yaş altı. Bakalım var mı öyle biri? Gönder diyoruz. Ve boom. Evet. Alisson 28, 28, 27. Evet gençler, öyle biri yok. Kaşif diyeceğiz. O zaman 25 yaş altı ve 75-84 arası diyeceğiz gençler. Kaleci istiyoruz. Gönder hocam. Gönder hocam. Bakalım kimler geliyor. Meret geldi 23 yaşında. Uğurcan Çakır geldi 24 yaşında. Ve Larsoniel geldi. Tamam, kaleci o zaman önemli olmasın. Uğurcan Çakır'ı alalım. Kalecimiz böyle olsun gençler. Şimdi sizlerle bir orta forvet daha bulmamız lazım. Forvet diyeceğiz. Yaş 25 yaş altı diyeceğiz. Ve yeteneği 75-84 arası olabilir diyeceğiz gençler. Gönder diyelim. Haydi bakalım diyelim. Kim var genç star? 23 yaşında Levin geldi. 24 yaşında Iheanacho ve 23 yaşında Pedro. Abi hep yaşlı buluyor ya. Bir de gençler bizim Türklere bakalım kim var. Pozisyon istemiyoruz hocam. 25 yaş altı ve 75-84 civarı. Hatta 85 yok ya. Süper Türk oyuncumuz yok arkadaşlar. Millet de Türkiye seçeceğim. Bakalım kimler çıkacak. Bizim geleceğin genç starlarımız bizim de var gençler. Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder falan. Yusuf Yazıcı var 24 ile. Çağlar 24 ve Zeki Çelik 24. Arkadaşlar biraz yaşlı kalıyoruz. Ama o yüzden zaten milli takımda kurmuştuk. Devam diyeceğim. O zaman arkadaşlar ben artık kendim yine detaylı arayacağım. Stoper De Ligt istiyorum gençler. De Ligt 20 yaşında olması lazım daha. Pozisyon defans. Stoper. Yaş 25-6 ve lig İtalya diyeceğiz gençler. Hollandalı'yı da seçiyoruz arkadaşlar. Artık iyi birilerinin gelmesi gerekiyor. Başla dedim. Bul dedim ve hazır mıyız? Boom! Matthijs de Ligt daha 21 yaşında arkadaşlar ve 84 gücünde. Bu arada bir de De Santos Pablo de Paulo geldi ve Capradossi geldi. De Light'ı da alıyoruz. Haydi bakalım. Ve gençler tabii ki listemizde Ozan Kabak'ın da olması gerekiyor. Stoper diyoruz. Biliyorsunuz Liverpool'a transfer oldu. Kral rekor kırıyor. 25 yaş altı dedik. Ve arkadaşlar sizlerle Türk diyeceğiz. Ozan Kabak'ın da mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar bu listede. Ozan Kabaksız olmaz diyorum. Zaten Ozan Kabak'ı da aldık mı defans hattını bitirmiş oluyoruz. Ozan Kabak geliyor. Daha 20 yaşında, 77 gücünde gençler ama şu an Liverpool'da oynuyor ve ilk 11'de. Merih 22 yaş artık biraz 18-21 arası dedik. Merih biraz yaşlılara doğru gidiyor gençler. O yüzden Ozan Kabak'ı alıyoruz. Haydi bakalım. Ve gençler son forvetimizin Vinicius Junior'u alacağım. O da yine çok önemli bir isim. Forvet diyoruz. O da 75-84 arasıdır. 25 yaş altı diyeceğiz. Milleti Brezilya'yı seçeceğiz arkadaşlar. Ve ligi de İspanya seçeceğiz. Büyük bir ihtimal çıkması lazım diyeceğim. Bakıyoruz. Rodrigo geldi 20 yaşında ama Vinicius Junior geliyor ve Bryan Gil geldi gençler. Rodrigo mu Vinicius Junior mu? Ben Vinicius Junior'da daha bir potansiyel görüyorum sanki arkadaşlar. O yüzden Vinicius Junior'u da alıyoruz. Ve gençler son olarak da bir Camavinga'yı arayacağım. O da yine 17 yaşında ve şimdiden herkesin takip ettiği tam bir makine arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler bakın Eduardo Camavinga 18 yaşında ve 80 gücünde. 18 yaşında. Yani şu an zaten değeri yaklaşık bir 40-50 milyon olması lazım. En büyük geleceğin starlarından olarak bakıyorlar. Ve böylelikle Camavinga'yı da aldık. Şimdi gençler diziliş diyoruz. Forvet'e kimi koyuyoruz? Vinicius Fatih'i koyalım gençler. Diğer forvetimiz Mbappe ve sağ tarafa da Vinicius Junior'u koyuyoruz arkadaşlar. Orta sahaya bunlar Joao Felix'i forvet olarak göstermiş ama Joao Felix'i koyuyoruz. Bir diğer orta sahamız Havertz ve bir diğer orta sahamız da arkadaşlar Camavinga. Sol bekimize Alphonso Davies geliyor. Bir stoperimiz De Ligt. Bir diğer stoperimiz sizlerle arkadaşlar Ozan Kabak ve sağ bekimize de görmüş olduğunuz gibi Alexander Arnold'u koyuyoruz. Kalecimiz de arkadaşlar Uğurcan Çakır oldu ve şu takıma gelin be. Böylelikle gençler Fatih, Mbappe, Vinicius Junior, Joao Felix, Camavinga, Havertz, Alphonso Davies, De Ligt, Ozan Kabak, Arnold ve Uğurcan Çakır oldu. Aslında arkadaşlar forvete Haaland'ı da inanılmaz istiyordum Dortmund'dan. Geleceğin en büyük starlarından, en büyük Lewandowski'si, Benzema'sı, Suarez'i diyebiliriz. Onu istiyordum ama maalesef onu bulamadık. Lisanslı olmadığı için Dortmund. Ve Jadon Sancho da girebilirdi Dortmund'dan. Ama bu takım da bomba gibi oldu gençler. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlara yazın bakalım. Takımın tabii ki bir numarası Mbappe, peşinde yine Arnold var, Alphonso Davies var ama onların yaşı yine biraz yüksek.
Geleceğin en gençleri Camavinga, Fati 18 yaşlarındalar. Onlar inanılmaz bir şey. Ve yine Mbappe de zaten şimdiden kendini ispatlamış ve geleceğin dünyanın en iyisi olduğunu düşünüyorum. Şimdi gençler hemen sizlerle taktiklerimizi de verelim. Sizler de görmüş olun benim taktiklerimi. Arkadaşlar benim taktiğim her zaman kanatları kullandır. Forvetler ileride kal. Orta sahalar pozisyonunu koru. Defanslar bekler ileri diyorum gençler. Alan markajı diyoruz. Offside tuzağı yok. Bunları şöyle 68-70 civarı yapın gençler. Burayı da böyle 67 bırakabiliriz. Agresif değil, normal diyeceğim ama hakemine göre yapabilirsiniz siz her maç. Görevler kaptanımız arkadaşlar tabii ki Mbappe. Penaltılar tabii ki Mbappe. Serbest vuruşlarımızı kim kullansın? Joao Felix olabilir gençler. Ve kornerleri de Havertz kullansın. Şu şekilde dizelim orta sahalar şeylerimizi. Ve yine antrenman da yaptırabilirsiniz oyuncularınızı arkadaşlar. Ben şimdi yaptırmayacağım. Bir de stadyumumuzu yaptıra duralım. Stadyumlarımızın gelişimi de önemli gençler. Tabi şimdi kapasitesi gelişiyor. Ve yine sponsorlarımızı da alalım. Batı tribününe Amnesty'yi alalım. PlayStation 4 artık eskidi. Xbox'ı alalım. Ve arkadaşlar Nintendo'yu alalım. Sevdiğimiz konsollardan. Ve son olarak da Club'ı alalım. Onlar da böyle bir yardım derneği olsun. Ve gençler böylelikle biz neyiz? Hazırız diyorum. Görmüş olduğunuz gibi takımımız bomba gibi 4-3-3-B oynuyoruz. Oyuncularımız da hepsi yerinde. Bakalım transfer aleminde neler varmış. Muhammed Salah var, Ronaldo var 93 gücünde. Aubameyang haftanın kartı olarak var. Harry Kane var. Vay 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 vay. Bruno Fernandes var. Kimmiş bu adam? Casemiro, Henderson. Yıkılıyor ortalık be. Evet gençler defanslarda yine görmüş olduğunuz gibi Alaba, Cancelo, Vertonghen çok büyük isimler var gençler. Böylelikle bu şekilde biz hazırız diyoruz arkadaşlar. Beyler videonun altındaki linkten sizler de bu oyunu bedavaya indirebilirsiniz. Videonun altındaki linke tıklayın ve bedavaya indirin. Yorumlarda yazın bakalım hangi genç starları unuttuk. Sizin en sevdiğiniz genç star bunlardan hangileri? Hepsini yorumlara yazın gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.